Kumsal. <laughs> Kumsal ne yapıyorsun aşkım?
Kumsal.
Kumsal ne yapıyorsun aşkım?
Ay.
Kumsal su ve kumla oynamayı çok seviyor. Duru ablası ile beraber kumdan kale yapacaklar ama yapamıyorlar.
Çıkmıyor. Kumsal bak bir.
Çünkü sular <laughs> o kaleleri yok ediyor.
Alo.
Hadi ablası şimdi içine kum doldurun. Onun içine kum doldurun kumsalla beraber. Oy kumsal dalgalara bak. Ay top geldi yanımıza. Kumsal dalgaları görüyor musun aşkım? Ay. Ama o top bizim değil aşkım. O top bizim değil. Kumsal. Aşkım. Ay ablası. Ablası içine kum doldursun bırak da.
Tamam da için, içini bir boşalt.
Tamam olsun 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 doldursun sen bir bırak. Hadi içine kum doldur aşkım hadi.
Tamam. Ben de şeyden yap.
Tamam bir de onunla e, şey yapın. Evet kumsal aşkım. Kumsal denizde e, suyla ve denize girmeyi çok seviyor. O yüzden bugün kumsalı denize getirdik. Ama sular var ya kumsalın böyle ayaklarını ayaklarını geliyor ya.
Durun bir şey göstereceğim.
Ay ne göstereceksin? Ay ama olmuyor ki Duru. <laughs> Duru ablası. Kumsal bak abla ne yaptı kumsal?
Aa, kumsal.
Aa ne olmuş kumsal?
İçinde kaldı.
İçinde mi kaldı, yapamadın değil mi? Ne kadar güzel ya.
Ama dalga
Kumsal sulara bak aşkım. Kumsal denize girelim mi birazcık? Hadi denize girelim gel. Denize mi götüreceksin onu? Tamam hadi denize götür birazcık da. Hadi ablası sen de gel. Ama çok fazla girme tamam mı aşkım? Boğulursun yoksa. Kumsal. Aşkım. Ay kumsal dalgaları görüyor musun aşkım? Kumsal biz nereye geldik? Biz nereye geldik aşkım? Denize mi geldik? Ne yapıyoruz denizde? Yüzüyor muyuz denizde? Kumsal denizi çok seviyor. Çok sevdiği için bugün kumsalı denize getirdik arkadaşlar. Ama denizde biraz yosun var. Bir de birazcık da çok dalga var. Ay koş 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 koş. <laughs> Kumsal küreğini alıyor şu anda. Ama kovamız gidiyor kumsal. Aşkım kovamız gidiyor. Kovamız gidiyor, kovamız gidiyor. Hadi kumsal. Kumsal Duru ablasıyla oynamayı çok seviyor. Kumsal sen ne yapıyorsun aşkım? Hadi arkadaşlar görüşürüz.